Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını birlikte yapacağız. Harika, hem yazlık örgülerinizde hem kışlık örgülerinizde, mevsimlik örgü modellerinizde kullanabileceğiniz şahane bir model sevgili hanımlar. Şöyle ben bebe yünüyle e, ipimi sizlere modelimi anlatacağım sevgili hanımlar. Orta kalınlıkta bir bebe yünü sevgili hanımlar. Sizler yazlık örgüleriniz, e, örgülerinizde kullanmak isterseniz koton ve merserize iplerle yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle haroşa örgü yaptım arkadaşlar. Haroşa lastik yaptım. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz tüm lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz. Hemen modelimin ilmek sayıları bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası bir ilmek, bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası ikinci modelim. bir, iki, üç. Bu üç model ilmekte modelimi tamamlıyor. Kalan iki ilmek ise sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeklerimiz. Yani modelimizi on iki ve on ikinin katları artı üç artı iki ile modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Evet hanımlar, ara ilmeğimiz olacak. üç ilmeği ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Modelimizi ön yüzden kuruyoruz. Kenar ilmeğimi yaptım. üç tane tersimi yaptım. Şimdi bir, iki, iki tane düz ördüm. iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Bakın, iki ilmeğimin yönlerini çevirdim. İçeriden dışarı doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doluyorum. Bir tane düz yapıyorum. Bir kez doluyorum. Burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar yine bir, iki düz yaptım. Evet, bir modelim bu şekilde sevgili hanımlar. Bir modelimizi hazırlamış olduk. Bakın burada üç tane ters ilmek ve dokuz tane örmüş olduğum ilmek var. on iki ilmekle modelimi kurdum. Kenar ilmeğim de bir tanesi burada. Şimdi ikinci modelim için öncelikle üç ters haroşamı ara modelimi yapıyorum. iki, üç. Bakın üç ters haroşamı yaptım. Şimdi ikinci modelimi kuruyorum. bir, iki. iki tane düz yaptım. Bakın burada iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birden içeriden dışarı örüyorum. Bir kez doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmeğimin arası açılmış. Evet, bir tane düz ördüm. Bir kez doluyorum, yine iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Burada sonra iki tane düz. Bir, iki. Evet, ikinci bir modelimi yine kurmuş oldum. Hemen burada bakın dört ilmeğim kaldı. Bu başlangıçta bir kenar ilmeği üç ters yapmıştık. Burada da üç ters, bakın bir, iki, üç ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Modelimizin arka yüzünde hanımlar tüm ilmeklerimiz ters. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Modelimizin her defasında arka yüzüne geçtiğimizde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bakın bu şekilde arttırdığımız ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Modelim hem kolay hem güzel hem de çok şık bir model, gösterişli. Yazlık örgü modellerinize çok güzel yakışacak bir model sevgili hanımlar. Dilerseniz kışlık örgülerde de süper bir model. Evet, modelimizin arka yüzünde de tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, modelimin ikinci sırasını arka yüzden tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi hemen örmeden alıyorum. Bakın, üç tane ara ilmeğim olan tersi yapıyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimden sonra üç tersimi yaptım. Bakın burada benim üç tane düz ilmeğim var. Bir tanesini örüyorum. iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İçeriden dışarı iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bir kez doluyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğimi bir örüyorum arkadaşlar bu şekilde. iki, üç. Bir kez doluyorum. Yine burada iki ilmeğimi örüyorum. Bir tane de düzümü örüyorum. Evet, bir modelimizi yine tamamladık. Şimdi ara ilmeğim olan üç tersi yapıyorum. iki, üç. Modelimin üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırayı da bu şekilde yapıyoruz hanımlar, bakın. Şimdi burada bir tane düz yapıyorum. İkinci modelimi kuruyorum. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İçeriden dışarı iki ilmeğimi birlikte örüp bir kez doluyorum. bir, iki, üç. Bakın üç düz ilmeğim var. bir, iki, üç. üç düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra burada bir tane daha düz ilmeğim var. Onu da örüyorum. üç ters. bir, iki, üç ve kenar ilmeğim. üç ara ilmeğim olan ters ilmeğimi yaptım. Evet, modelin dördüncü sırasındayız. Yine arka sırasındayız sevgili hanımlar. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum yine. Hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin dördüncü sırası ve tüm ilmekler ters. Evet, bu şekilde modelin dördüncü sırasında tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet, modelin dördüncü sırasında tamamladık arkadaşlar. Şimdi modelimizin beşinci sırasındayız. Bu sıraya da dikkat edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bakın. Ara ilmeğim olan üç tersimi yapıyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi yaptım. üç tersimi yaptım. Burada bakın bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. Bir kez doladım. Bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Hemen şöyle yönlerini çeviriyorum. Bu ortadaki ilmeğin başa gelmesini istediğim için hemen şöyle çapraz yönlerini ikili bir alaraktan değiştirip buradaki üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Bir kez doladım. üç düz. bir, iki, üç. Evet, bir modelimi yine bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen ara ilmeğim olan üç tersi yapıyorum. bir, iki, üç. üç haroşamızı yaptık. Burada bir, iki, üç. üç düz ördüm, bir doluyorum. Bakın bu ortadaki ilmeğin başa gelmesi için şöyle ilmeklerimin yönünü çeviriyorum arkadaşlar. Tekrar geriye takıp içeriden dışarı alıyorum. Tekrar yönünü şu şekilde çevirip geri takıp takıyorum ve üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Buradaki bir, iki, üç. üç düz ilmeğimi örüyorum. Kenardaki üç haroşamı yapıyorum. Kenar ilmeğimi de yine ters örüyorum. Evet, modelimizin beşinci sırasında bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimizin altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Yine tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, burası bizim modelimizin e, altıncı sırası sevgili hanımlar. Bir de başında göstereceğim, model başına geldiğimizde hemen e, altıncı, yedinci ve sekizinci sıra e, olarak sayılacak. Onu göstereceğim. Evet, modelimin altıncı sırasında bakın bu şekilde tamamladım arka yüzünde. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi biz modelimizi tamamladık. Biraz önce anlatacağım dediğim konu. Şimdi her model arasında, şimdi bizim bu şekilde bir modelimiz. Her model arasında bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters yapıyoruz. İkinci bir modele öyle geçiyoruz. Burada model kurulumumuz bitti. Ama ara ilmekleri olan bir düz, arkadan da bir tersimiz var. Yani biz onu sıralamaya koyalım. yedinci sırası diyelim modelimizin. Kenar ilmeğimi aldım. Burada tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim hanımlar. Modelin yedinci sırası. Tüm ilmekler düz. Her model bitiminde sevgili hanımlar önden bir sıra düz, arkadan da bir sıra ters yapıp sonra diğer modelimizi kuracağız. Evet, bir modelimizi tamamladık. Şimdi dediğim gibi bir sıra önden düz, bir sıra arkadan ters modelimizi kuracağız. Sonra ikinci modelimize geçeceğiz. Evet, ön yüzden tüm ilmeklerimi düz ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle. Ön yüzden tüm ilmeklerim düz oldu. Şimdi arka yüzden de tüm ilmeklerimi ters yapacağım. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmekler ters. Bu sıradan sonra yeni modelimizi kuracağız arkadaşlar.
Evet, sekizinci sıramı da tamamladım arkadaşlar. Bakın arkadan görünümümüz bu şekilde. Modelimizin önden görünümü de bu şekilde. Bir modelimizi bu şekilde e, tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir sevgili hanımlar. Şimdi burada ikinci bir modelin, yani burada ilk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de o şekilde kuruyorum arkadaşlar. Şimdi ben ikinci modelimin ilk kuruluş şeklini sizlere göstereceğim. Devamını siz videoyu başa alaraktan yaparsınız arkadaşlar. Videomuzu çok uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Evet, şimdi kenar ilmeğimi aldım. Ara ilmeğim olan üç tane tersimi yapıyorum. Evet, şuradaki haroşa olacaktı arkadaşlar. Ben burayı düz geçmişim bakın. Burada düz yapmışım. Tabi farkına varmadım. Burada da düz yaptım. Bu sırası hep haroşa örgü olacak arkadaşlar bu kenarlar. Ben şimdi burada düzelteceğim. Burada da onu düzelteceğim. Ama e, sizler <laughs> benim yaptığım hatayı yapmayın. Çünkü haroşa örgüyle başladık. Haroşa örgüyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, buradaki düz yaptığım ilmekleri haroşa örgüye çevirdim. Yanlış yapmıştık. Evet, şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci modelimin birinci sırasını kuruyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra üç tane ters ilmek yapıyorum. Şöyle modelime bu sıramı göstereceğim hanımlar. Siz modelin başına dönerekten modelimizi nasıl kurduğumuzu yapabilirsiniz. Kenar ilmeğim üç ters, bir, bir, iki, iki düz yaptım. iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İçeriden dışarı iki ilmeğimi birlikte örüyorum bakın. Bir kez doluyorum. Bakın tam şu ortadaki ilmekle, şu modelimizin tam şu ortasındaki ilmekle bir düz yapıyorum. Yani bakın o düz ilmeğin önünde bir dolama, arkasında bir dolama yapıyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz, iki düz yapıyorum. Evet, ikinci modelimden de ilk modelimin kurulumunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi ara ilmeğim olan üç tersi yapıyorum. bir, iki, üç. Ara ilmeğim olan üç tersi yaptım. Evet arkadaşlar, burada da sizler hep haroşa örgü yapın arkadaşlar burada. Ben yanlışlıkla düz geçmişim. Burada da aynı şekilde kesinlikle buralar bakın şurada olduğu gibi hep haroşa örgü olacak. Burada ben atlamışım, yanlış yapmışım. Siz doğru yapın. Evet, şimdi burada yine iki düz yapıyorum. Sonra iki ilmeğin yönünü çeviriyorum.
İçeriden dışarı ikisini bir örüyorum. Bir kez doluyorum. Bir düz örüyorum. Tam şu ortadaki ilmeğe denk geliyor. Yine bir kez doluyorum. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Şey ters olarak örüyorum diyorum. İkisini birlikte yönünü çevirdik, çevirip örüyorum. İki düz. Evet, iki düzümüzü yaptık. Burada üç tane ters. Bir, iki, üç ve kenar ilmeği. Evet, şu aradaki düzü görmeyin siz. Burayı da haroşa örgü <laughs> olarak görün sevgili hanımlar. Şurada söylediğim gibi şurada da yapmıştım. Şurada düzelttim ama burada ve burada düzeltmedim. Siz haroşa örgü olarak devam edin oraları. Evet, modelimizin arka yüzündeyiz. Yine ara ilmeklerim, üç ilmeklerim hep ön yüzden de arka yüzden de ters olacak. Evet. Şimdi arka yüzde tüm ilmeklerimizi ters yapıyoruz. Ara patlarına, hani aradaki üç ilmeğin ters olduğunu ön yüzde söylediğim için arka yüzde de anlattım. Normalde arka yüze geldiğimizde tüm ilmekler ters olarak örülüyor. Arttırdığımız ilmekleri de ters olarak örüyoruz. Evet, modelin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Modelimizin üçüncü sırasında yine kenar ilmeğimi alıyorum. üç tane ters. bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç tersimi yaptım. Burada bir tane düz yapıyorum. Buradaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç ve bir doluyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane düz yapıp ara ilmeğim olan üç tersi de örüyorum. Evet, ikinci modelimizi bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Modelimiz oldukça kolay, güzel bir model. İnşallah hoşunuza gitmiştir ve sizler de beğenmişsinizdir. Evet, ben şimdi modelimin ilerlemiş halini sizlere göstermek istiyorum.
Evet güzel hanımlar, modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde bakın. Modelim oldukça güzel, şık, gösterişli, harika bir model. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim. Bakın bu aradakiler hep haroşa örgü. Sevgili hanımlar, sizlere demiştim burada hani e, ben düz yapmışım, siz hep haroşa örgü yapın demiştim ya. Evet sevgili hanımlar, bakın hep haroşa örgü ara ilmeklerimiz. Bu şekilde yapalım. Evet, modelimin arka yüzü de bu şekilde bakın. Modelim hem kolay hem güzel hem çok şık bir model. İnşallah hoşunuza gitmiştir sevgili hanımlar bu modelim. Evet sevgili hanımlar, sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Eğer bu güzel modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu modeli paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Bakın modelim şu şekilde harika bir model. İster yazlık bluzlar, ister hırkalar, bluzlar, ne yapmak isterseniz yani örgüye dair her şeyde kullanabilirsiniz. Evet güzel hanımlar, Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Yeni, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.